Herkese selamlar sevgili öğrenciler. Bugünkü dersimizde size uzunluk ölçmeyi, 4. sınıf konusu olan uzunluk problemlerini anlatacağım. Çok fazla konu yok burada. Sadece söyleyeceğim bir iki püf noktası var. Hemen onlarla başlayalım. Biliyorsunuz uzunluk ölçüleri ortada arkadaşlar, temeli bunun metredir. Bütün işlerimiz, yani en önemli uzunluk birimi bana göre metre. Metrenin üst kısmında gördüğünüz gibi dekametre, hektometre ve kilometre bulunur. Siz bu sene çok fazla hani dekometre ile hektometreyi kullanmayacağız. En çok kilometre, metre ve metrenin alttaki küçük birimleri kullanacağız. Metrenin bir küçüğü desimetre, onun bir küçüğü santimetre ve en son en küçük uzunluk birimimiz de milimetredir. Şimdi arkadaşlar böyle anlatınca hani biraz hızlı gelmiş oluyor ama problemlerde daha iyi anlayacağız. Şimdi yukarıdan aşağıya inerken çarpma yapılıyor. Aşağıdan yukarı çıkarken bölme yapıyoruz. Bu böyle kalsın. Problemlerde şimdi daha iyi çözeceğiz. Burada demiş ki, vermiş bize 1 santimetre 10 milimetredir. Nereden bulduk bunu? Tabloya bakabiliriz. Santimetre burada, milimetre bir altta. Bana ne demişti? Aşağıya inerken 10 ile çarp demişti. Yani her basamağı 10 ile çarpıyorum ben. Atıyorum metreden milimetreye geçerken ne yapıyorum? 10, 10, 10. Kaç olur? Çarpı 10 çarpı 10'dan 1000 olur. Demek ki metre 1000 milimetreye eşit. Bu şekilde aklınızda kalabilir. Aynı şekilde burada da desimetre ile santimetreyi vermiş. Desimetrem burada, santimetrem burada. Bir basamak olduğu için ne yapıyorum? 10 ile çarpıyorum. 1 metrede 10 desimetre birer basamak örneğini vermiş. Şimdi geçelim dönüşümlere. Burada örnekler hazırdı. Şimdi kendimiz yapıyoruz. Birincisinde aşağıdaki dönüşümleri yazın demiş. 8 kilometre kaç metredir? Şimdi bakalım tablomuza. Şu anda bilmediğiniz için. Kilometre ile arkadaşlar metreyi soruyor. Kaç basamak var? 1, 2, 3. Demek ki aşağı inerken ne yapıyordum? Çarpıyordum. 3 demek 3 sıfır ekle demek. Unutmayın. 10, 100, 1000 diye gider. 10 bin, 100 bin, 1 milyon diye gider. O yüzden 1, 2, 3 basamakta da 1000 ile çarpacağım. O halde ne oluyor? 8 kilometre 8000 metre eşit oluyor. Geçelim ikinci örneğimize. Burada da metreyi santimetreye çevirmiş. Hemen tablomuzu şöyle çekiyorum. Metre burada, santimetre kaç basamak aşağıda? 1, 2 basamak. 2 basamak demek 2 sıfır demek. O zaman 100 ile çarpıyorum. 542, 2 sıfır ekliyorum. 54.200 oluyor. Umarım anlamışsınızdır arkadaşlar. Kaç basamak varsa o kadar sıfır ekliyorum. Sadece şu tabloyu aklınızda tutmanız lazım. En önemli ayrıntı bu. Diğer bir örneğimiz santimetreyi metreye çevirmiş. Şimdi biraz öğrendik. Santimetre ile metre arasında 2 basamak var. Ama yukarı doğru gideceğim ben. Metre olduğu için sayının küçülmesi lazım. Düşünün 1 metre kaç santimetreydi? 100. O zaman 100'e bölmem gerekiyor. Hemen 2 sıfır atıyorum. 15 metre. Geçtik. Desimetre ve milimetre vermiş. Desimetre milimetrenin 2 üstünde. O zaman 2 basamak yani 2 sıfır ekliyorum. Bu da 1000 milimetre oluyor. Sakın uzunluk ölçüleri yani canınızı sıkmasın. Bence gayet kolay. Bu sene çok fazla ayrıntı görmeyeceksiniz. Ama 5. sınıfta biraz daha zor. O zaman ar dekarlar araya giriyor. Biraz daha kafa karıştırıcı olabiliyor. Şimdi noktalı yerlere uygun olan sayıları yazınız demiş. Hemen yapalım. 442 milimetreyi santimetre ve milimetre cinsinden yazacağız arkadaşlar. Şimdi milimetre en alttaydı. Santimetre bir üstünde değil mi? Bir basamak var. Ben yukarı çıkarken 10'a bölmem lazım. 10'a bölmem için de şuradan ondalıkları hatırlayalım. Bir basamak gideceğim. O zaman virgülü şuraya koymam lazım. Virgülün sağında kalan kısmı milimetre yazıyorum. Solunda kalan iki rakamı da santimetre kısmına yazıyorum. Bu şekilde. Geçtim ikinciye. Örnekler arttıkça daha iyi oturacaktır. 3870 metre kaç kilometre ve metredir? Bakalım hemen. Kilometre neydi arkadaşlar? En üstteydi. Metre de onun 3 basamak altında. Demek ki metreyi kilometreye çevirirken 1000'e böleceğim. <coughs> Burada sıfırlarım olmadığı için, sıfırlarım olsaydı 1, 2, 3 basamak atacaktım değil mi? Onun gibi düşünün. 1, 2, 3 basamağın oraya virgül koyuyorum. Nedir? Sağ taraf küçük olan taraf yani metre kısmı.
Soldaki 3 olan kilometre kısmı. Bu kadar kolay. Geçelim. 4 metre 26 santimetre kaç santimetredir? 4 metre kaç santimetredir? 400. Artı bir de 26'm var. 426 santimetre. Evet, doldurmaları yaptık. Şimdi sorulardayız. <coughs> Çok pardon. Beyza diyor doğduğunda boyunun uzunluğu 49 santimdi. 3 ay sonra Beyza'nın boyunun uzunluğu 56 santim olduğuna göre 3 ayda kaç milimetre uzamıştır? Şimdi gördüğünüz gibi santimetre vermiş. Ama ben en son milimetreye çevireceğim onu. Yapalım hemen. Önce boy farkını bulalım. 16'dan 9 çıktı 7. 0, 7. 7 santimetre uzamış. 7 santimetre kaç milimetredir? Milimetre en alttaki en küçük birimdi. O yüzden bir üstteki santimetre olduğu için ben bunu 10 ile çarpacağım. Çünkü aşağıya doğru iniyorum. 7 santim 70 milimetre eşittir. Arada bir basamak fark var. Cevabımız C seçeneği. İkinci sorumuzda bir araç gideceği 16 kilometre 440 metrelik yolun dörtte birini gitmiştir. Buna göre kalan yolu soruyor bana. Önce ne yapalım? Gittiği yolu bulalım arkadaşlar. Dörtte bir. Ben şöyle yapacağım. 16'nın dörtte birini bulacağım. 440'ın dörtte birini. Çünkü ikisini toplayıp 4'e bölüp bir daha çevirirsem çok uzun iş olur. Hemen 16'yı 4'e böldüm, 4 kilometre. Hani bölünmeseydi çevirebilirdim ama bölünüyor. 440'ı da 4'e bölersem arkadaşlar 4'te 4 1, 4'te 4 1, 0, 110 metre. Demek ki bu gittiği yol. Gitti. Bana neyi soruyor? Kalanı soruyor. Toplam yoldan gittiği yolu çıkartacağım.
Geriye 12 kilometre 330 metre yolu kalmıştır. Cevabım C seçeneği. Bir an bulamadım. Üçüncü örneğimde de Esra'nın kurşun kaleminin boyu 24 santimdir. Esra kalemini her açtığında boyu 6 milim kısalıyor. Unutmayın, burada santim vermiş, burada milim. 8 kez açıyor, kaç milim kalır? Önce kaç milim gittiğini bulalım. 8 ile 6'yı çarptım arkadaşlar. 6 kere 8 48 milimetre boyu kısalmış kalemin. Kaç santimdi kalem? 24 santim. Kaç milime eşit? Artık öğrendik, 240'a eşit. Çünkü bir basamak aşağıda olduğu için. Peki boyunu ne yaparım? 240'dan 48'i çıkartırım. Burası 13, 2, 13'ten de 4 çıktı 9, 192 milim kalemi kalırmış. Cevabımız C. Evet, hiç durmadan diğer sorumuza geçiyoruz. Günde 50 metre yol yürüyen bir adam 3 günde kaç desimetre yol yürür? Önce 3 günde gittiği biz metreyi bulalım. Sonra çevirmeleri yapın arkadaşlar. Kafanız karışmasın. İlk önce normal işlemlerinizi çözün. En son çevirmeler. 150 metre yol gitti değil mi? Peki 150 metre kaç desimetredir? Desimetre neydi? Metrenin bir alt basamağındaydı. Metre, desimetre, santimetre, milimetre diye gider. O yüzden 10 ile çarpacağım. Yani 150'nin yanına bir sıfır ekliyorum. Desimetre oluyor. Cevabım 1500. Beşinci sorumda da arkadaşlar doğru yanlışlar var biliyorsunuz. Hangisi yanlıştır diyor bu eşleştirmelerden. Hemen yapalım. 7 metre 3 santimetre. 7 metre 700 artı 3'ten, unutmayın santimetre verdiği için sadece metreyi çeviriyorum. Bu zaten santimetre. 703 santimetre. A seçeneğim doğru. Bana yanlışı soruyor. 6 santimetre 10 milimetre artı 18 şurası fazlalık metre. Topladığında 24 santimetre 10 milim. Metre nerede? En büyüğü metreydi. Bu direkt yanlış. Buna bakalım yine. 3 kilometre 3000 metre artı 9'dan 3009 metre. Bu doğru.
90 santim artı 35 milim. Kaç santimetre oluyor? 90'la ne yapıyorum arkadaşlar? 35 milim nedir? Bana santimetre sorduğu için 35 milimi santimetreye çevireceğim. 10'a böleceğim. Şöyle yapıyorum. 90 artı bunu 10'a böldüğümde şuraya bir virgül koyuyorum. 3,5 oluyor. Bu da 93,5 santim. O yüzden cevabım B seçeneğidir. 6. sorumda da arkadaşlar biraz değişik olsun diye kuruş koydum araya. Kuruşla metre var. Hem de bilgilerinizi tazelemiş olursunuz. Metresi 25 kuruş olan kurdelenin 14 metresi kaç TL'dir? Kuruş vermiş, TL soruyor. Önce ben 25 ile 14'ü buluyorum. Elde 2'm var. 8, 2 topladım. Elde 1, 350. 350 ne? Kuruş. Peki 350 kuruşsa 1 TL kaç kuruştu? 100. O zaman ben kuruşu TL'ye çevirirken ne yapacağım? 100'e böleceğim. 1, 2. Şuradan bir virgül. 3,50 TL olur cevabı. Bu da B seçeneği. İki konunun karışımı oldu. Ve 7. sorumuz. Burada da 24 adımı 20 metre olan Veli 28.000 santimlik yolu kaç adımda alır? Aslında bu doğru orantı sorusu ama siz ilkokul olduğunuz için direkt ne yapalım? Toplama, çıkarma, bölme ile yapacağız. Önce ben metre dediği için 28.000 santimi metreye çevireyim. Kaç katıydı? 100 katıydı. 2 basamaktı. O yüzden ben 100'e bölmem lazım. Hemen 2 sıfır atıyorum. Kısa yoldan bölme. 280 ne oldu? Metre oldu. 20 metresi 24 adımsa 280'i kaç adımdır? Şimdi 280'i 20'ye bölüyorum ki kaç katı olduğunu bulayım. 28'de 21 defa, 80'de 24 defa. 14 katı oldu bu bunun. Demek ki ben 24 ile 14'ü çarpıp kaç adım olduğunu bulabilirim.
96, 4, 24 topladım. 1, 3. 336 adımda gidiyormuş. Bu gayet güzel bir sınav sorusuydu. Ve 8. son örneğimiz arkadaşlar. Burada yine şıklarımız var. Hangileri doğrudur? 4 metrenin 3 bölü 5'i 220 santimdir. Santim dediği için 4 metre 400. Bölelim 5'e. Biliyorsunuz kesirler de girdi işin içine. Alttakine bölüp üsttekiyle çarpıyorum. 40'da 5, 8, 80. Sonra devam edelim. 80'de ne yapıyorum? 3 ile çarpıyorum. 240 santimmiş. Bir seçeneği yanlış. Bana hangisi doğrudur dedi. Hemen bir olanı eliyorum. Geçelim 2'ye. 80 milimin 100 katı 8 metredir. 100 katı dediği için 100 ile çarpıyorum. Ne oldu? 8000 oldu. Peki 8000 milimetre 8 metre midir? Metre ile milimetre arasında 3 basamak vardı. 3 sıfır siliyorum. Doğru. Ne oldu arkadaşlar? 8 metre. O zaman ikinci şıkkımız doğru. Bunların hepsinde 2 var gördüğünüz gibi. 3'e bakalım. 8 tane çeyrek metre 2 metre eder. Çeyrek metre ne demek arkadaşlar? 1 metre kaç? 8 tane çeyrek metre 2 metre eder. 1 metrenin çeyreği nedir? 1 metre 100. Çeyrek demek 4'e bölmek demek. 100'ün 4'e bölümü nedir? 25 olur. 25 santim. 8 çeyrek diyor bana. Şimdi çeyreğe buldum. Bir çeyreğe buldum. Bunu 8 ile çarpıp 8 çeyreğe bulabilirim. 40'ın 0 elde 4'üm var. 2 8'in 16 20. 200 santim. 200 santim kaç metredir? 2 0 sildim. 2 metre. O zaman 3. şıkkımda doğru oluyor arkadaşlar. Şıklara bakıyorum. 2 ve 3 var. 2, 3, 4 olmadığına göre 4 yanlış demektir. Şıklardan da eleyebilirsiniz. Cevap A seçeneği. Ama 4'e de bakalım. 3 tane çeyrek metre 1 metre eder. Çeyrek metre kaçtı? Bulduk 25. 25 ile 3'ü çarpıyorum. 75 santim. 1 metre etti mi? Hayır, 1 metre 100 santimdi. O yüzden yanlış oluyor. Evet sevgili öğrenciler, umarım anlamışsınızdır. Yine eğer kafanızda bir soru işareti varsa lütfen yorumlar kısmından bana ulaşabilirsiniz. Hepinize kolay gelsin. Hepinizi çok öpüyorum.